Bitti. Gerçekten bu sefer bitti.
Ayşenur. Ne haber? Nasıl geçti sınav?
İyi. Sorular biraz yoruma dayanıyordu. Bir şeyler yaptım.
En son ne zaman girmiştiniz?
En son bin dokuz yüz doksan birde, otuz yıl önce. Ee, çocuklarımı motive etmek, bir de yarım kalan üniversiteyi bitirmek için. İçimde bir uhde kaldı. O nedenle girmek istedim. Ya eskiden daha zor olduğunu ve şimdi daha basit olduğunu, imkanların çok olduğunu ve bir anı olarak da sayabilirsiniz ki girmemin nedenini. Tarihten bile yorum vardı, yani yoruma dayalı sorular vardı. Farklı bir duygu çünkü yani otuz yıl çok değişik. Yani bizim zamanımızdaki sınavlar ve şimdi bir de çocuklarla olmak, yani çocuklar geleceğimiz olduğu için daha farklı bir duygu. Artık gelecek onların üzerine inşa edilecek.
Hayır, ben mezundum. Bir daha girdim yani. Geçen sene de girmiştim. Ee, ama bir daha girmek istedim. İstediğim yer gelmeyince. O yüzden. Sorular iyiydi. Yani tabii T Y T olunca biraz stres falan insanı zorluyor ama bilmiyorum, bakacağız artık.
Hedefim endüstriyel tasarım. İTÜ'de istiyorum. İnşallah olur. E, güzel bir anı oldu bizim için. İşte yıllar sonra da hatırlayacağımız. Güzel yani, okumanın yaşı yok sonuçta. İşte insan istediği zaman girip okuyabilir. Böyle de güzel, hoş bir şey oldu. Tabii şimdi iki senedir dışarıda bekliyordu. Şimdi aynı binanın içindeydik. Güzel oldu bizim için de. Böyle güzel bir anı.
Ee, geçen sene ben de katıldım. Bu sene tekrar katıldım. Sınav güzeldi. İnşallah yarınki sınav daha güzel olur. Bakalım, hayırlısı olsun. Tabii ki de zor, zorlandık çünkü sorular farklı. Geçen seneye göre matematik daha farklıydı mesela. Evet. Ya o ben hukuk istiyorum. İnşallah gelir. Yani herkes hani herkes aynı şeyi yaşamadığı için farklılık. Güzel bir duygu. Evet. Yani etti, evet evet. Yani inşallah yarın da daha güzel olur. Yani aynı sınıfta değildik ama aynı yerdeydik. Güzel oldu herhalde. Bilmiyorum yani.